Herkese merhabalar sevgili dostlar. 4 Ekim Çarşamba Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul'da 10 koşu var bilginize. Elazığ'da 8 koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Bu 8 koşulu tahmine geçmezden evvel sizden abone olmanızı çok rica ediyorum. Ve tabii ki videoyu beğenmenizi. Videoyu beğenmeniz ve abone olmanız bizler için çok önemli. Ve bir o kadar önemli olan bir şey katıl üyeliği. Eğer bize katıl üyesi olarak destek verirseniz sizlerin de arkadaşlar hem yorumlarına öncelik veririz. Belirtmek istediğiniz görüşler, iletmek istediğiniz bir şeyler varsa yeni videolarımızda onlardan da bahsederiz. Sizlerden de bahsetmiş oluruz aynı zamanda. Böyle demişken hazır bir katıl üyemizden, asli üye olan bir katıl üyemizden bahsedelim. Sabri Bey, Sabri Tintiş Bey bize çok faydalı yorumlar gönderiyor kendisi. Ona da teşekkür ederiz. Pist durumlarıyla ilgili gerek işte bu biliyorsunuz yağış durumları oluyor vesaire, bunlarla ilgili gerekse kendi altılı tahminlerinden bahsediyor. Sizlerden de böyle destek olmanızı bekliyoruz. Katıl üyesi olarak bize destek verirseniz eğer sizlere de bu tarz yorumlarınızda hem öncelik vermiş oluruz hem de bu yorumlarınızı dile getirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, Elazığ tahminlerine başlayabiliriz. Şart 4 dişi ilk yarış 6 safkanın start alacağı bir koşu. Bu yarışta arkadaşlar 2 yaşlı İngiliz safkanlarını 1200 metrede kum pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Bizim bu yarış için favori olarak göstereceğimiz safkan belki birazcık bu grup içerisinde size sürpriz gibi gelebilir. My Lion Girl 5 numara. Şöyle belirteyim. Arkadaşlar bu yarışta risk almak her türlü zorundasınız. Çünkü şöyle bir genel olarak baktığımızda 6 safkanın da galibiyet ihtimali var. Kısa mesafe, birisi kötü çıkar, birisi o gün gününde değildir. Yani o kadar çok şey olabilir ki çok kısa bir yarış olduğu için 1200 metrede yarışa adapte olana kadar hani dersiniz ki ya bu at çok kaliteli bir attı, bugün neden böyle koştu? Hani öyle bir durumla karşılaşabiliriz. Onun için burada risk alacağımızı bir kere zaten bilmemiz lazım. En baştan buna hazır olarak oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben de bu şartlar altında hem jokeyliğine de güvendiğim için Ferit Yardımcı'nın bindiği My Lion Girl'ü burada tek olarak bıraktım. At kum pistte geçilmedi. Yani çim pist yarışında bir denendi. Haliyle çok mantıklı. Ya 2 yaşında bir İngiliz safkanınız var. 3 tane yarış koşmuşsunuz, kazanmışsınız. Daha sonra bir çim piste götürüp denersiniz ki hani seneye bir gazi denemesi yapabilmek için acaba olur mu diye. Şu anda çim pistte henüz bir başarısı yok. Belki ileride tekrar koşulur olur. Ama şu anki şartlar altında kum pistte iyi gittiğini söyleyebiliyoruz safkanın. Bu safkanı ben o yüzden burada arkadaşlar tek olarak veriyorum. Dörtlü ganyan olması da sebebiyle en ciddi rakibi Christina'dır. Christina 2 hafta arayla geliyor. Arkadaşlar 2 yaşlı İngilizlerde 2 hafta ara bence minimum aradır. Bunun daha aşağısını tavsiye etmem. Minimum ara olduğu için şu anda Hani belki tam hazır olmayabilir safkan ama 1.19.05 de çok iyi bir derece görmüş olduğunu da belirtelim. Kaldı ki burada diğer safkanlar da bu dereceleri görebilirler. Hepsinde bu potansiyel var. My Lion Girl de bunlardan birisi. Bir aylık arayla geldiği için bu atın daha hazır olacağı kanaatindeyim. Daha %100 bir performans sergileyecektir. 5 numarayı bu yüzden tek bıraktım. 5 arkası bir sıralı ikili tavsiyemdir arkadaşlar. Ganyanlarda 1 numara favori çıkabilir. O yüzden 5 numaranın gelmesi bizim için daha avantajlı ve daha cazip olacaktır diye düşündüğüm için 5 numarayı oynadım. İkinci koşuya gelelim. Şart 4 yamak 2 apranti 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pist yarışı arkadaşlar. 7'li plase, üçlü ganyan ve tabi dörtlünün ikinci ayağı olarak bakabiliriz buraya. Dörtlü ganyanın ikinci ayağı oynayacak arkadaşlarımız için burada 2 numara Bavera, 3 numara Koşar Zeynel ve 5 numara Yaramaz Salih'i bir arada yazarak garantiye gitmenizi tavsiye edeceğim. 2, 3, 5 burada eğer dörtlü ganyanın ikinci ayağını oynuyorsanız. Fakat eğer ki buradaki oynadığınız oyun üçlü ganyansa o zaman arkadaşlar 3 numara Koşar Zeynel'i tek bırakmanızı tavsiye edeceğim. 9 gün evvel en iyi koşan safkan oydu. Üçüncülük elde etti. Bu sebepten ötürü tek bırakıp bu riski alırsınız. 7'li plase içinde 3 numara Koşar Zeynel gayet iyi bir seçenek. Burada yine 7'li plasede de tek bırakılabilir. Ancak 4'lü ganyanda dediğim gibi 2-3-5 yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, geldik altılı ganyana. Üçüncü koşuyla başlıyor. Maiden dişi 3 yaş Araplar 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar 11 safkanın start alacağı bir koşu. Şimdi bu yarışta bizim tercihimiz şöyle olacak. Öncelikle 1 numaralı safkan Prenses Dilara ile başlayacağım. 2 hafta evvel ikinci olan safkan bu koşuda galibiyete en yakın gördüğüm isimdir. Daha sonra ikinci at olarak size değerlendireceğim safkan 3 haftalık bir arayla geliyor. Son yarış kötü olsa da daha evvelki yarışlarında tabela performansı sergilemişti. Ve son yarışın ardından verdiği 3 haftalık arayla toparladığı kanaatinde olduğum bir safkan 7 numara Sebak. Burada Yusuf Cengiz idaresinde şans bulacaktır kendisine. Biz de o yüzden bu şansı veriyoruz. Hemen ardından Necmi Altın'la Joker Yıldızı 5 numara. Bu ata da dikkat arkadaşlar. Henüz çok iyi bir performans sergilememiş olsa da bu sergilemeyeceği anlamına gelmiyor. Burada Necmi Altın tercihiyle de zaten bunu da görebiliriz diyebilirim. Bir diğer önereceğim safkan arkadaşlar sizlere artık buradan sonrası geniş kupon olacak tabii ki ama tekrarlayalım. 1-7-5 küçük kupon için yeterli. Geniş kupon için 9 numara TikTok ve arkadaşlar beraberinde burada baktığımızda yine 21 gün arayla gelen Gelincik Çiçeğim 4 numarayı yazabileceğinizi belirtmek istiyorum. Dördüncü koşu yani ikinci ayak şart 3 dişi 3 yukarı İngilizler 1600 kum pist yarışı. 11 safkanın start alacağı bir yarış arkadaşlar. Bizim bu koşudaki favorimiz 63 kiloya rağmen bir hafta evvel koşup kazanan Cinnamon 2 numara Necmi Altın'la birlikte favorimdir. 3 kilo daha avantajlı koşacak olan bir safkan var. Bir hafta evvel ikinci oldu. 3 numara Amigdala. 2 ve 3'ü yazıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle olmazsa olmaz. Daha sonra kupon genişletecek arkadaşlarımız için bakın buraya kadar küçük kupon 2 ve 3 yeterli. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımız için buraya önerimiz şu şekilde. 9 gün evvel ikinci olan safkan Endless River 7 numara ve 9 gün evvel üçüncü olan safkan Minas Tirith 8 numara. Runner Girl'ü önermedim.
Çok tutuyorsanız yazın ama 4 gün arayla geldiği için birazcık zorlanacağı kanaatindeyim. Burada bu kadar daha hazır durumdaki atlar varken bir tık daha zorlanacaktır diye tahmin ediyorum bu safkanın. Yalnız bu şartlar altında 2-3 bizim için yeterli oyun olmakla beraber baktığımızda 7 ve 8'in ilavesi de geniş kupon için yeterli olacaktır gibi gözüküyor. Mahidevran'ı da önermedik. Bir hafta evvelki performansı pek yeterli değildi ama belki onu da eğer tutuyorsanız tıpkı Runner Girl'de olduğu gibi eğer tutuyorsanız ilave edebilirsiniz. Mahidevran da çok kaliteli bir safkan, yine onu belirtelim. Al Sima da mesela burada yine önermediğimiz bir at. Ancak onun da yine kalitesinden hiçbir şüphemiz olmadığını ekstra olarak belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bu şartlar altında geçelim bir sonraki koşuya. 5. koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizlerin iştirak edeceği bir yarış. 1600 metrede kum pistte izleyeceğiz bu safkanları. Arkadaşlar bu koşuda 9 at var. Şimdi ben bu koşuyla ilgili önce bir genel yorum yapacağım. Sonra size tercihimi belirteceğim arkadaşlar. Koşu için start alacak safkanlarda Dayu'dan ikilisinden bir numara Popülist'i görüyoruz. Çok iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Ondan sonra Meydanın Eri yine keza 7 numaralı safkanın da burada iyi olduğunu söyleyebiliriz. 28 gün evvel bir galibiyeti de vardı. QV temsilcisinin. Popülist de tabii Victory Gallop temsilcisi. Fakat ben burada bu yarış için başka bir atı favori görüyorum. Ve bu ismi size tek olarak vereceğim. Arkadaşlar Miss Myers Ferit Yardımcı ile birlikte 35 gün evvel 4. olan safkan benim burada tek önerimdir. Son 6 yarış 2 galibiyet çıkardı. Hepsinde tabela yaptı. Bu atın istikrarına da güveniyorum. Verdiği arayla birlikte burada galibiyete net bir şekilde gelecektir ve şunu da söyleyeyim. Kendisinin en iyi derecesini geçecektir. Aynı zamanda rakiplerinden de yani mesela 1.45-81 derece gören Begonya var. 1.45-81'i de geçerek bu yarışı tamamlayabilir. Bu ihtimalinde olduğunu belirtmek istiyorum. Begonya'yı neden önermedim peki? Begonya'da da arkadaşlar 25 gün evvel üçüncülüğü var. Yani gelebilecek bir at tabii ki. Ancak birazcık burada bir güvensizlik oluştu bende. Yani bir türlü o galibiyete erişememiş olması ile birlikte son yarışlarında acaba mı diye bir soru işareti oluşuyor. Burada da Popülist ve Meydanın Eri'yle birlikte hani baktığımızda zaten bir güç savaşı söz konusu olacakken Begonya'nın yanında Popülist'in start alıyor olması, Miss Myers de öbür tarafından çıkıyor. Begonya biraz burada yani sıkıntı yaşayabilir gibi geldi bana. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani baktığımızda 4. kulvarda Popülist hemen onun yanında çıkacak. Miss Myers daha içeride kalıyor. Bir de Oblivion burada Begonya'nın yanından çıkacak. Oblivion'da baktığımızda yani yaban atılacak bir at değil. Tabii ki burada tamam önermedik ama yarış içerisinde yarışı kaderini etkileyebilecek bir safkan. Ben hem Popülist'in hem de Oblivion'un yanından çıkması itibariyle, yani arasından çıkıyor olması itibariyle Begonya'nın Burada biraz zorluk yaşayacağı kanaatindeyim. Yani bu 1.45.81 elde etmek bu yarış için mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Begonya açısından ben bu yüzden arkadaşlar taktik açısından değerlendirip Miss Myers'i 4 numarayı tek verdim. 6. koşu şart 5 4 yukarı Araplar 1500 kum pist yarışı. Arkadaşlar 10 safkan 3 ekürü start alıyor. Ekürler burada benim favorimdir ve sizlere tek önerimdir. Tıpkı bir önceki ayakta olduğu gibi burada da Oğlum Kayra arkadaşlar. Ekürüsü Yutan Girdap ve Baba Mercan'la ekürü start alıyor. Oğlum Kayra 2 numarayı size tek olarak görüyorum. 10 yaşında tecrübe abidesi 16 gün evvel ikincilik elde etti. Ekürlerinin de desteğiyle birlikte bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bangır Bangır çok uzun arayla geliyor. Yıldırım izi formsuz. Oğlum Recep 4 gün evvel start aldı. Bu şartlar altında Ulupamir'in 44 gün arası olduğunu, Acı Dilli Fatih'in 42 gün arası olduğunu, Sinan Reis'in sadece bir hafta evvel bir yarış gördüğünü düşünürsek burada 2 numara Oğlum Kayra tek diyoruz arkadaşlar. Çifte isteyen arkadaşlarımız burada baktığımızda 5. koşu itibariyle 5. çifte 4 numara Miss Myers arkası 2 numara Oğlum Kayra 4 arkası 2 sıra burada çifte oynayabilirsiniz arkadaşlar. 5. çifte tekrarlayayım. 5. çifte arkadaşlar 4 arkası 2 oynayabilirsiniz. 7. koşuya geldim. Maiden dişi 3 yaş Araplar 1200 kum pist yarışı. Ferit Yardımcı ile 2 numara Balam Hanım, 3 numara Çubuk Kızı, 4 numara Dilde Hanım arkadaşlar. Daha sonrasında Vorşer'in 10 numara bizim önerilerimizdir. Kuponu daha fazla genişletmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Nasılsa iki tane tekimiz var. Buna göre oyun tercihi yapabilirsiniz. Sürpriz bir isim 1 numara Ayazlım düşünebilirsiniz. 8. ve sonuncu koşu 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı. Arkadaşlar 9 gün evvel ikinci olan 1 numara Yalan Dünya ile başlıyorum. Bir hafta evvel kazanan Ferit Yardımcı ile Grey Touch 3 numara diyorum. Grey Legend 4 numara 16 gün evvel kazandı. 16 gün evvel ikinci olan bir isim var. Büyük Urlalı 5 numarayı da yazalım buraya. 14 gün evvel kazanan burada arkadaşlar İsa Akyoz'la Tecer Bey'i 8 numara öneriyorum. Necmi altında Blue Sea Wind 9 numarayı öneriyorum arkadaşlar. Size bir hafta evvel ikinci olmuştu. Bu atlar zaten yeteri kadar geniş bir oyun sergiliyor size ama daha fazla da istiyorsanız 6 Crescent Moon, 10 Kuzey Kartalı, burada Suruç Ağası 2 numara ve Mazlum Hüseyin 7 numarada dahil olmak üzere burayı baya böyle bir kapatmaya doğru da gidebilirsiniz. İki tekimiz olduğu için belirtiyorum arkadaşlar. Yoksa yazmak zorunda değilsiniz. Verdiğim sıralama aynen geçerlidir. Şimdi tekrarlamayayım, videoyu daha fazla uzatmayalım. Siz bunu geriye sarıp izleyebilirsiniz eğer kaçırdıysanız. Evet, bu şekilde videoyu bitiriyorum. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı unutmayalım arkadaşlar diyorum. İstanbul videosu da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.